“İstanbul alınacak!” muştuladı Peygamber. O ne güzel kumandan ve o ne güzel asker! Ona sefer eyledi nice İslâm ordusu. Can vermeye değerdi, buydu işin doğrusu. Bu yolda şehit düştü Ebâ Eyyûp Ensârî. Sur dışına gömüldü Resûl'ün mihmandarı. Hicrî tarih olunca 857, yeni bir çağ başladı, Ortaçağ'a son dedi. Kutlu Feth'in sembolü Ayasofya Hilâl'in. Ey Müslüman Türkoğlu, kılıç hakkı helalin. İkinci Muradoğlu, Fatih Sultan Mehmed Han. Fethin babası demek, Ebu'l Feth ona ünvan. Beldetü'n-tayyibetün İstanbul diyenler var. Fetih'ten beri bizim, bizim sonsuza kadar. Dîvân-ı Avnî'sinde hem yüksek hem derin his, Şahi topun mucidi, eşsiz, dahi, mühendis. Bir elinde kılıcı, bir elindeyse kalem. Sabit ucu İslam'da, pergeli fenne alem. İlimde, uygarlıkta tam bir örnek şahsiyet. İslâmbol'un mimarı, dünyaya yapan başkent. Alim, şair, dahiyi sarayında toplayan, Allah'ın seçtiği insan, besbelli ayan beyan. Fatih'e layık gençlik en büyük emelimiz. Allah'ın adını ila, bin yıllık temelimiz. Oğuz bir adım Fatih, öteki adım Yavuz. Biz Hakk'ın ordusuyuz, yıldızlar kadar çoğuz.